Ben kurbandım bu canlara. Kırdığım kadar eminim sen yok mu? Kul oldum, köle oldum, kurşun geçirmez cam. Kahvemi alsam ister canım. Nefesimi al, piyasamı al, her şeyi al.
Gözlerimde, ağır sessizliğimde neler neler var. Her varın cesimde kahpe dünyayı anlat. Hep göz pınarında duran o gözyaşında akmaya hazırlanan neler neler var. Kahpe dünyayı karanlık odam ses beni, sonra beni yatmayı.
E, piyano, kanun, gitar ve bağlama çalıyorum. Piyano üzerine besteler yapıyorum klasik alanda. Bu şekilde.
Evet. Peki ne kadar zamandır orkestrayla birliktesin?
Ekim ayından beri hep birlikte canla başla güzelce çalışıyoruz.
Hı.
Aslında hiçbirimize özel gereksinimlerimiz engel olmuyor. Ee, yani çalışarak azimle bence çok güzel. Ee, aynı zamanda çok seslilik de zordur. Hani e, farklı notalar çalıyoruz birbirimizden, yeri geliyor bağımsız oluyor. Ee, çok sesliliği hep birlikte başarabilmemiz bence çok güzel bir şey.
Gözlerin dünya devrilmiş.
Ee, üniversite olarak konservatuvar hedefliyorum. Opera ve şan bölümünü istiyorum. Ee, açıkçası bu orkestranın bize çok büyük katkısı oluyor. Çünkü hem kaynaşıyoruz hem kendimizi ifade edebiliyoruz.
Büyük darbe, darbe üstüne darbe.
Neler söylemek istersin?
Yani şöyle çok çalıştık, bütün orkestra çok çalıştı ve emeğimizin karşılığını alacağız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü aylardır çalışıyoruz. E, nitekim e, bir konsere, hani en ufak bir konsere bile, bir temsile bile aylardır hazırlanılıyor. Biz e, sene başından beri bu konsere hazırlanıyoruz ve e, çok güzel sonuçlar alacağımıza da eminim.
Müzik yap müzik yapmaktan çok hoşlanıyorum.
Neler çalıyorsun?
Piyano, akordeon, klasik gitar ve bağlama çalıyorum.
Çalıyorsun. Evet. Dinliyoruz.
İleride bir çok iyi bir müzisyen olmak istiyorum.
Ay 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 ay, bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Üstüne darbe, usanmıyordu.
Tamamen velilerin koyduğu bir isim. Bizim orkestra isimlerini onlar verdiler. E, orkestramızda otizmli ve e, diğer engel gruplarından çocuklarımız var. Bu çocuklarımızın en önemli özellikleri bunlar müziğe karşı yeteneği, yeteneği olan, hali hazırda e, müzik eğitimi kurumlarında öğrenim gören ya da mezun olmuş çocuklarımızdan oluşmakta.
Çocuk var orkestra.
Şu an dokuz çocuğumuz var. dokuz. İki tanesi e, görme engeli var. Yedisi otizmli. dokuz çocuğumuz var.
Leyla'sına erişilmez sırrına. Dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin. Başkadır benim Mevlam.